Şu arabadaki bizim gelin hanım değil miydi?
Ee, evet.
Neden gelmiş? Ha anlaşıldı, paraları bitti herhalde. Ben söylemiştim. Bu kızın Ateş'le evlenmesinin tek nedeni...
Hayır abicim, ben çağırdım.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Bir şey yapmaya çalışmıyorum, merak etme, seninle aynı saftayım. Ben de en az senin kadar Ateş'in bu eve dönmesini istiyorum. Ama sadece senin gibi şiddet taraflısı değilim ben. Benim yöntemlerim daha farklı. Hı hı. Böyle kırıp dökerek, savaşarak olmayacağını biliyorum. Bırak ben kendi yöntemlerimi halledeyim, olur mu? Savaşmaya gerek yok.
Sevgili kardeşim, hiçbir savaş savaşmadan kazanılmaz.
Abi sen iyi misin?
Gayet tabii iyiyim. Şahaneyim hatta. Şahane.
Demir, sen bu Gülriz Hanım'ın söylediklerini çok kafana takma, olur mu?
Yok ya, ne takacağım. Sadece hani güzel bir gündü, kadın içine turp sıktı biraz.
Evet. Yalnız bunu Ateş'e söylemeyelim, olur mu?
Yok ya. Ne söyleyeceğiz? Sen söylemesen ben hiç söylemem zaten.
İyi tamam, aramızda sır.
Ne sırrıymış o?
Ayşen, niye öyle sessiz sessiz yaklaşıyorsun ya arkadan?
Dükkanda bir işim vardı. Neyi söylemiyorsunuz Ateş'e?
Halasıyla görüştük.
Niye?
Tutturdu konuşalım diye.
Ee?
E'si işte.
Bana yardım edin diyor. Ateş dönsün diyor. Mahalleniz daha çok zarar görecek diyor. Yaşanan her şey bir anlık hevesle diyor. Diyor da diyor işte.
Yani şimdi bak heves mi değil mi bilmiyorum. Ama hani ben bir düşündüm yani. Bir insan öyle bir yerden niye çıkmak ister?
Vallahi onu ben de düşündüm. Ama gördüklerimizin bizi etkilemesine izin vermeyelim dedim.
Ya ne etkilemesi kızım? Yani etki, etkilemek falan değil de hani şimdi herife ne diyeceğiz ki yani?
Tabii yani git denmez ki.
Ne gitmesi? Gitmesin zaten. O giderse ben de gitmek zorundayım. Ben yalıya gitmek istemiyorum.
Karısı olarak mecbursun.
Kimse hiçbir yere gitmek mecburiyetinde değil ya. Ne alakası var? Kimse bir yere gitmeyecek. Zaten bu mevzu da bizim aramızda sır olarak kalacak. Tamam mı Ayşen?
Tamam.
Tamam. Hadi.
Ay Demir.
Ya gerçek aşksan?